Eray nasıl? Vallahi son durumu var mı bir bilgili en yakın şu an? Beyler odadakiler.
Yani sıkıntı yok, hala aynı şu an.
Ya
<clears throat>
Ameliyat gününü bekliyor.
iyiymiş ama sürekli uyuyormuş aynen.
Evet evet. Bildiğim tek benim de o. Yani uyuduğunu biliyorum arkadaşlar. E çünkü e, ağır sakinleştiriciler değil mi? Sakinleştirici bunlar.
Evet.
Ağrı kesicidir, sakinleştiricidir kullandığı için durmadan uyuyor şu an.
Antibiyotik kullanıyor şu an.
Evet, antibiyotik kullandığı için biraz uyutuyor onu. Oğlum canı köpeğe sıkmışlar lan. Piçi bir gün görmesem özlüyorum ya. Harbiden bir gün görmesem piçi özlüyorum. Vallahi geçer ya bu dönemlerde. Öyle aman aman riskli bir ameliyat yok zaten arkadaşlar. Kıl dönmesi ameliyatı olacak. Geçecek bitecek bugünlerde. Kaç gün sadece götünün üzerine oturamaz, ona da ördek verirler.
Getir onu aç fermuar lastiklerin paralara benim gibi bağlı. Ben içimi kaldıramaz beşte çıkı da yaparım hadi gibi mavi. Şişeleri katladı parsam kaliteli pap pap size baba pahalı.